Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. 2-3 gün önce İsviçre'deydim. <laughs> Birkaç genç yanıma geldi. Bana Talat Paşa'yı sordular. Hocam Talat Paşa kahraman mıydı falan dediler. Allah Allah, birdenbire böyle Talat Paşa kahraman mıydı deyince şaşırdım. Hayırdır falan dedim. Nereden çıktı bu? Hocam dediler, ülkede o büyük bir heyecan var. Talat Paşa kahramandı, değildi. Büyük bir tartışma var sosyal mecralarda falan. Siz ne diyorsunuz? Birisi Talat Paşa kahramandı diye artık tweet mi sosyal mecrada bir paylaşım yapmış. Yürüyüp gidiyor kahraman Talat Paşa. Gençlere sordum. Neyin kahramanıymış? Hangi cephede hangi savaşı kazanmış falan dedim. Şimdi baktılar yüzüme. Hangi toprağı kazanmış, hangi ülkeyi almış falan dedim. Yine baktılar. Ya neyin kahramanıymış, hani neyin başarısını göstermiş falan dedim. Yine baktılar. Memlekete fabrikalar falan mı kazandırdı? Hani yeni buluşlar mı, bir şeyler mi yaptı? Neyin kahramanı? <laughs> Ortada bir kahramanlık hikayesi göremedik. Sadece bir kahraman ibaresinden öte bir şey yok. Gençlerle sohbet ediyoruz tabii. Sordum. Talat Paşa nereli? Nerede okudu? Nereden doğru ne yaptı? Hangi görevlerde bulundu? Yok. Ya demek ki birisi ortaya bir klişe ibare kahraman Talat Paşa ve sürüler, yüz binler, on binler neyse kahraman yaşasın, kim yaşasın, ömrü olan şak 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 diyorlar ya. Demek ki böyle gidiyor ya. Allah Allah. Ya biraz bir düşün, biraz bir tefekkür et, biraz kim bu Talat Paşa de oku ve notunu at kahraman mı diye. Evet, Talat Paşa 1874'te Edirne'de doğdu. Önce askeri rüştiye'de okuyordu. Sonra babası vefat etti. Bu eğitimini sürdüremedi ve posta ve telgraf okuluna girdi. Zeki bir insandı. Oradan geliyor. Muhtemelen bir zeka şeyi var ve birileri kaptı. Buna öğretmenlik verdiler. Nerede? Alyans İsrailit okulunda. Bakın. İlk girdiği yer bir Yahudi mektebi. Ve Yahudilerin hayrına çalışacak olan, padişahına karşı husumeti bulunan, devletine karşı kullanılabilecek olan bir maşa yetiştirme okulu. Bu okulda Talat Paşa'ya öğretmenlik verdiler. Talat Paşa kimlerin emrinde olarak harekete başladı? Düşünebiliyor musunuz şimdi?
Yahudiler kendilerine husumet besleyecek birini mi, kendilerini adına devşirilecek birini mi aradılar? Evet, buldular. Kimi? Talat Paşa'yı buldular. Ve işte Talat Paşa'nın ilk faaliyeti nerede başladı? Yahudi okulunda başladı ve onlara hizmetle başladı. Onlara hizmetin devamında hemen bir ilk gireceği yer neresi olarak olacak? Padişahına düşman olan İttihat ve Terakki'ye geçiş olacak. Evet, işte Yahudiler de bunun için Abdülhamit Han'a düşman değiller miydi? Ve o okuldan yetişen hemen herkes Abdülhamid Han düşmanlığında en önemli noktalara gelecek adamlardı. En önemli noktalarda bulunacak adamlardı. Dikkat edin. Talat Paşa buradan geliyor. Ya sadece şu kadarını okusan, Talat Paşa'yı kimler devşirdi? Kimler adına faaliyet yürüten bir kullanışlı aparat. Kim o? İşte Yahudi, Siyonizm. Talat Paşa bunun adına kullanılıyor. Ve İttihat ve Terakki'ye girdi. Burada faaliyetlerde bulundu. Hatta onun Kazım Karabekir'i falan bu işlere yönlendirdiğini de bilmekteyiz. En faal adamlarındandır. Nitekim 1908 darbesinin Abdülhamit Han'a karşı darbesinin en baş mimarlarından bir tanesi Talat Paşa'dır. Üç adamdan biridir. Talat, Cemal, Enver. Bu arada 1903 yılında aynı zamanda Mason locasına da girdi. Bakın bu da yine çok önemli. İtalyan Mason locasına kayıt oldu. Üye oldu. Evet, Makedonya Risorta Mason locasının üyelerinden bir tanesi oldu Talat Paşa. Yani 1903'ten 1900'den itibaren Talat Paşa Abdülhamit Han'a karşı, devlet başkanına karşı en önemli muhalefet partisinin içinde bir adam. Ve 1908'de 3 kişiden biri. Ve dolayısıyla da artık Talat Paşa'nın yükselişi, o üç adam yükselişi başladı. Ve Osmanlı Devleti gömülünceye kadar, yok edilinceye kadar Talat Paşa bunun baş mimarlarından biri oldu. Kendisine dahiliye nezaretini verdiler. İlk planda yükseldi ya. Ya adamın ne kadar cahil olduğu hani iş başına getirince anlaşılır. Dağlarda komitacılık yaparken, işte padişahına düşmanlık ederken, silahla dolaşırken bunlar anlaşılmaz. Devlet idaresine geldiği zaman ona ne dediler? Ya şu telgraf çavuşu nereden çıktı dediler ya, bu postacı nereden çıktı? Hiçbir şey bilmiyor. Böyle cahil bir adam, böyle tecrübesiz adam devlet idaresinde bu kadar cahil cüela bir adam görmediler. Adama ne şiirler yazdılar.
Ne dediler ona? Görgüsüz dediler. Baldırı çıplak dediler. Şiirlerde baldırı çıplak. Bu telgraf çavuşu dediler. Ne anlar dediler. Jön Türk müsün, bön Türk müsün dediler. Evet, Jön Türk müsün, bön, bön. Bön derler ya Anadolu'da. Bön Türk müsün? Bu kadar cahil bir adam. Ama onlar etkili. Geliyor, bakmıyor. Cahil mi, bön mü? Ne olduğuna bakmıyorlar. Kimin ajanı, kimin elemanı, kime çalışıyor? Niye? İş başında onlar var. Evet, oralara geldiler. Peki en fazla yanında kim var? Bankeri olan, en etkili adamı kim var? Bakın Abdülhamit Han'a seni millet indirdi diye giden ekibin başında olan Emanuel Karasu. Yahudinin ileri gelenlerinden biri. Abdülhamit Han'ı tahtından alaşağı edecek. Yahudilerin zirve isimlerinden biri Abdülhamit düşmanı. Onun bir numaralı adamı. Ve onunla birlikte her türlü faaliyetlerde dışarıda yabancılara karşı onu yürütüyor. Bankeri pozisyonunda ve Yahudileri bir birlik haline getirme, onlara devlet kurma faaliyetine yürütüyor. Evet, Talat Paşa'ya kahraman diyebilirsiniz. Fakat peşinden kimin kahramanı diyeceksiniz. Kimin kahramanı? Siyonizmin kahramanı mı? Abdülhamid Han düşmanlarının kahramanı mı? Osmanlı düşmanlarının kahramanı mı? Milletinin düşmanlarının kahramanı mı? İşte burada soru işaretini koyacaksınız. Hayatına baktığınızda, hayatını incelediğinizde kimin kahramanı olduğunu çok iyi anlarsınız. Ve netice itibariyle 1919'a gelindiğinde bu defa ne oldu? Devlet diye bir şey kalmadı. Almanla, Siyonizmle, Yahudi ile, Emanuel Karasu'yla bunlarla istişare ederseniz, bunların emir eri gibi çalışırsanız devletinizi batırırsınız. Evet, siz onların kullanışlı aparatlarıydınız. Onlara çalıştınız, onlara hizmet ettiniz. Sonuç, sizi orada mı tuttular? Hayır. İhanet eden asla berhudar olmaz. Asla bir yere gelemez, bir şeye kavuşamaz. Sonuç, bir Alman torpidosuna binip ülkeden kaçmak oldu. Şimdi şuraya kadar hangi kahramanlığını gördük ve kimin hizmetinde olduğunu gördük. Bakın, kimin hizmetinde olduklarını. Sonuç, milletine ihanet eden bir Alman torpidosuna binip kaçtı. Sakın aklınıza şu gelmesin. Kendisine bu ülkede nereye kaç diyen olmadı. Çek git diyen olmadı. Hatta millet nereye gidiyorsunuz efendiler diye bağırdı.
Siz soktunuz savaşa. Siz milleti onulmaz yaralar açtırdınız bu ülke içinde. Bu ülkeyi siz mahvettiniz. Bari düşman gelirken düşmanın önüne göğüslerinizi siper etseydiniz son bir defa. Ve o zaman size kahraman diyenlere karşı şu videoyu çekmezdim belki. Yani düşmanın önüne göğsünüzü gerdiniz ve düşman sizi süngülerle öldürdü. Diyemezdim o zaman herhalde. Yani veya derdim ki son anda bir kahramanlık gösterdiler. Bu sizin geçmişte yaptığınız hataları kurtarmaz. Hataları ortadan kaldırmaz. Ama son anda bir yiğitlik gösterdiniz derdim. Siz ise o yiğitliği gösteremediniz. Ve bir Alman torpidosuna binip canınızı kurtarma telaşına düştünüz. Evet, size kaçın diyen yoktu. Gidin diyen yoktu. Bırakın diyen yoktu. Siz savaşa soktunuz ve sonunda da kaçtınız. Neyin kahramanlığı? Hangi kahraman? Böylelerine pabucumun kahramanı derler. Evet sevgili dostlar, tarih affetmez. Tarihi iyi bilelim. Kahramanları bize birileri millete ihanet edenleri, milleti bırakıp kaçanları kahraman diye anlatıyorsa orada bir miktar durun, bir miktar düşünün. Yarın başkalarını da size kahraman diye yuttururlar bu milleti İngiliz'e, bu milleti Yahudi'ye, bu milleti AB'ye, ABD'ye peşkeş çekecek olanları kahraman diye seçtirirler. Uyanık olun, dikkatli olun diyorum. Muhabbetlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı asla unutmayın muhabbetlerimle.